Zamanında İstanbul'da Vefa Samti denen yerde Ebul Vefa Hazretleri var. Fatih Sultan Mehmet Han, Koca Sultan bak. Yanına bir orduyla değil, lalasıyla. Ebul Vefa Hazretleri'nin kapısına gidiyor. Tahta kapıya şöyle vuruyor. Kapıyı Ebul Vefa'nın talebesi açıyor. Ne görsün? Bizans'ın surlarını devirmiş koca sultan kapıda. Arkada böyle derya gibi ordu olması lazım. O da yok. Kim var? Lalası var. Buyurun hünkârım diyor. Söyler misin diyor Ebul Vefa Hazretlerine bir el öpmeye geldik de diyor. Talebe heyecanla içeri gidiyor. Koca sultan orada. Gidiyor Ebul Vefa Hazretlerine. Fatih Sultan Mehmet Han gelmiş. Bir el öpüp gidecekmiş diyor. Söyle müsait değilmiş diyor. Talebe şaşkın. Nasıl ya? Koca sultan gelmiş ama söyle müsait değilmiş. Gidiyor. Boynu bükük kapıda. Hünkârım Ebul Vefa Hazretleri müsait değilmiş diyor. Gördün mü Lala diyor. Koca Bizans'ın aşılmaz denen Bizans'ın surlarını devirdik. Şu tahta kapıdan giremedik diyor. Dönüyor geri. Talebe içeri gidiyor. Ebul Vefa Hazretleri'nin de gözü yaşlı. Artık orada gözyaşı, orada gözyaşı olunca sorgu sual şart değil mi? Artık sormak lazım. Ya Hazret, madem gözün yaşlı, madem onu kapıdan çevirmek bu kadar içini acıtır. Nedendir bu işin hikmeti sırrı diye. Ebul Vefa Hazretleri o bir gaza askeri. Biz ise dua askeriyiz. Eğer biz onu bu kapıdan alırsak onun bu kapıya yüksek istidadı vardır. Şiirlerinden belli zaten işte. Buranın lezzetini alırsa eğer bir daha bu kapıdan ayrılmaz ama ona orada ihtiyaç vardır diye bu kapıdan onu almadım diyor. Kendisine de diyemedim, şimdi git ayrılık olmayan yerde görüşürüz diye diyemedim. O yüzden de gözüm yaşlı diyor. Marifetullah böyle işte. Bu kapılar açtı mı cennet lezzetleri hafif kalıyor yanında.